Arkadaşlar merhaba. Ben Muharrem Huseyinov. Arkadaşlar şimdi virüsten kurtulmanın, korunmanın en iyi, en güzel yöntemini anlatacağız. Sloganımız abdest alalım, virüsü kovalım. Şimdi abdest değil de tam abdest alacağız ama virüsten kurtulmanın yolunu göstereceğiz. Önce geliyoruz musluğun başına. Normalde konuşmasak daha iyi ama anlatarak yaptığımız için mecbur konuşacağız. Ellerimizi yıkıyoruz iyice. Yüzük varsa sallıyoruz yüzüğü. Ondan sonra ağzımıza 3 kere su veriyoruz. Burnumuza 3 sefer. İyice çekiyoruz, genize kadar hissediyoruz suyu. Ağız burun unuyla buluşan enfeksiyonları öyle temizliyoruz. Yüzümüzü yıkıyoruz. Yine 3 sefer. Ta yüzümüzün saçların bitişinden aşağıya kadar, kulakların buraya kadar hepsini yıkıyoruz. Kuru yer kalmayacak şekilde. Ondan sonra sağ kolumuzla devam ediyoruz. Sağ kolumuzu dirseklerle beraber yıkıyoruz. Yine yüzük varsa sallıyoruz yüzüğü. <clears throat> Altına su geçsin diye. 3 sefer yıkadıktan sonra sol kolumuza geçiyoruz. Yine sol kolumuzu da yıkıyoruz 3 sefer. <clears throat> Şimdi <clears throat> yıkama bitti. Ne yapacağız? Başımızı, boynumuzu sileceğiz. Nasıl? 3 parmak. Bu gördüğünüz 3 parmakla başımızı siliyoruz. Mesediyoruz yani. Ta arkaya kadar. Bu 3 parmağı bitirdik. Şimdi 2 parmak kaldı. Elimizin üstü kaldı. Bir de avuç içlerimiz kaldı. Avuç içlerimizle başımızın yanını mesediyoruz. Şimdi ne oldu? Avuç içlerimizle bu 3 parmak bitti. Bu 2 parmak kaldı. Bu 2 parmakla da küçük parmağı kulağımızın içine, büyük parmağı da, baş parmağı da kulağımızın dışını mesediyoruz. Elimizin arkasıyla da ne yapıyoruz? Ensemizi temizlemiş oluyoruz. Şimdi mes işlemi bitti. Sıra ayaklara geldi. Ayakları da aynı şekilde yıkıyoruz. Sol elle yıkayacağız. Parmak aralarımızı küçük parmağımızla yıkıyoruz.
Yine bu işlemi 3 sefer yapıyoruz. Topuklarla beraber, hatta topuklardan yukarı çıkmamız lazım yıkarken. Bu şekilde. Sağ ayağı yıkadıktan sonra sol ayağı yıkıyoruz. Bu sefer baş parmaktan başlıyoruz. Parmak aralarını yıkamaya. Yine topuklarla beraber yıkadıktan sonra bitti yıkama işimiz. En son ellerimizi yıkayıp çıkacağız. Bir yudum da su almak nedir? Sünnettir. Şifa olur. Teşekkürler.